Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size sefer görev emrinin nasıl sorgulanacağını göstermeye çalışacağız. Bunun için öncelikle E-Devlet'e girmeniz gerekiyor. Yani turkiye.gov.tr adresine girmemiz gerekiyor. Sağ taraftaki giriş menüsünü tıkladığımızda şu ekran karşımıza gelecek. Öncelikle TC kimlik numaramızı yazacağız şuraya. Altına E-Devlet şifremizi yazacağız. Ondan sonrasında sisteme giriş yapı tıkladığımızda evet, şu ekran karşımıza gelecek. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere bir arama çubuğumuz var. Arama çubuğunuza tek bir kelime yazmamız yeterli olacak. Sefer yazalım. Evet. Sefer yazdığımızda en üstte çıkan menüde Personel Sefer Görev Emri Sorgulama Milli Savunma Bakanlığı yazıyor. Bunu tıkladığımız zaman sefer görev emri durumumuzu öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sistem şu an oldukça yoğun. Herkes sefer görev emri durumunu sorguluyor. Ancak birazcık sabırlı olursanız sistem hafiflediğinde kesinlikle sefer görev emri durumunuzu öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın yararlı videolarımız için. Hepinize iyi günler diliyoruz.